Güne canımızı çok sıkacak bir paylaşımla başladık. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Akçakoca bir ilçe başkanı var. Efendim Tuğrul Abanos. Menzil Tarikatı Şeyhi Akçakoca'ya gelecekmiş. Merkez Camii'ne. CHP'ye de gelmiyor, belediyeye de gelmiyor, kaymakamlığa da gelmiyor. Camide, hocanın işi camide. Bu arkadaşımız neye ihtiyaç hissettiyse, hangi duyguyla hissettiyse, nasıl bir doğruyla dile aldıysa veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin gizli ajandasında mı bu var bilmiyorum. Şimdi Gavs diye ortaya çıkanlar kim diye bir başlık atmış. Hazreti Muhammed'in torunuyum diyerek ortalıkta dolaşanlar dini istismar eden alçak, en açık şarlatanlardır demiş. Sen kimin torunusun? Senin soyun sopun ırkın ne? Ey CHP ilçe başkanı. Bu düşünce senin mi? CHP'nin mi? Kimin? Bu çok seviyesiz. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Özgür Özel'den itibaren Sayın Özcan Dağıstanlı dahil olmak üzere bu süreç içinde gizli bir ajandası yoksa ve bugün Tuğrul Abanos denilen bu vatandaş ilçe başkanınız, sizin mensubunuz bu açıklamadan geri dönmediği sürece veya döndürülmediği sürece demek ki hepinizin derdi bu. Buradan bu sonuç çıkar. Efendim biz öyle diyoruz, böyle yapıyoruz. Ben bilmiyorum, adam böyle yapıyor, bunu böyle görüyoruz. Netice itibariyle bu kabul edilir bir şey değil. Bunu kabul etmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi din düşmanı mı? Cumhuriyet Halk Partisi Hazreti Peygamber düşmanı mı? Bunu Sayın Özgür Özel başta olmak üzere il başkanının bir açıklama yapması lazım.